Bu ne? Bu da cevabı.
Arkadaşlar selam, ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ateş Hattı serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine gündemle alakalı birbirinden ilginç, birbirinden derin konularımız var. Konularımızı anlatacağız ve birlikte değerlendireceğiz. Fakat öncesinde eğer bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda çıkan Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla.
Güzel bir heyecanlı girmiş videoya. Seri değil mi? <laughs> Haftada bir atıyor bunu.
Ateş Hattı'nın ilk haberi Enes Batur'la alakalı. Arkadaşlar bir önceki Ateş Hattı videosundan hatırlayacağınız üzere çok eskiden çektiği bir video yüzünden telif yemiş ve bu yüzden kanalı video yüklemeye kapatılmıştı. Bu sorun yaklaşık olarak bir hafta kadar sürdü ve bir haftanın sonucunda kanal tekrardan video yüklenebilir hale geldi. Bunun üzerine de Enes takipçilerinin uzunca bir süredir beklediği 15 milyon özel videosunu yayınladı ki ben de videoyu izledim. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir iş olmuş. Enes'i buradan 15 milyon için
Oğlum video... Aa dur lan, değişiyor. Kıyafeti <laughs> değişiyor, bekle.
tebrik ediyorum.
Türkçen 6. ayın hoş geldin. Püskür 3. ayın hoş geldin. Lomis <laughs> Prime'la abone olmuş. Dur.
Aynı zamanda kanalı açıldığı için de gözün aydın diyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum.
Wow.
Ateş Hattı'nın ikinci haberi CZN Burak'la alakalı. CZN Burak hatırlayanların bileceği üzere geçtiğimiz aylarda Dubai'de restoran açmıştı. Dubai'de açmış olduğu ihtişamlı restoranla
He şey ödül falan şey alıyormuş sanırım.
magazin sayfalarına çokça konu olan CZN Burak geçtiğimiz günlerde de Dubai'nin en iyi restoranı ödülünün sahibi oldu. CZN Burak'ı hem almış olduğu ödül için hem de yaptığı hayır işlerinden dolayı iki kez tebrik ederek sıradaki haberimize geçiyorum.
Wow.
Sıradaki haberimiz Alper Rende ile alakalı ki aslında bu haber benim Ateş Hattı serisine konu olarak alacağım bir haber değil. Fakat şu yüzden alıyorum. Geçtiğimiz gece çok sıkıldım, böyle YouTube'u açayım bir şey izleyeyim
Namık Ekin'le videosunu gördünüz mü Alperen'in?
dedim ve Alper'in videosunu gördüm. Eski bir SAT komandosuyla çekmiş olduğu bir videoydu ki yeni bir seriye başlamış o video ile beraber Alper.
Namık Reis.
Aslında videoya girerken bambaşka bir şey bekliyordum. Yani klasik YouTube matematiğiyle çekilmiş bir video olduğunu düşünüyordum. Fakat beklentimin çok çok üzerinde çıktı. Videoyu izlerken gerçekten çok etkilendim ve pür dikkat izledim. Son zamanlarda YouTube'da görmüş olduğum en kaliteli içeriklerden bir tanesiydi.
Namık Reis piyasayı çalkaladı oğlum.
Bu yüzden Alper'in videosunu izlemenizi mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum.
Wow.
Evet, sıradaki haberimize, sıradaki konumuza geçmeden önce ben bir gideyim efendice üstümü değiştireyim.
Vikerun 4. ayın demiş, hoş geldin, yayınlar demiş.
Hemen geliyorum, bekleyin. Evet, geldik sıradaki konumuza. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde bir video yayınlamıştım ve yayınladığım videonun like dislike oranına bakınca hayli beğenilmiş, hayli desteklenilmiş bir içerik oldu. Sonrasında konunun çok fazla üzerine gitmedim ki açık konuşmak gerekirse bu videoda normalde çekilmeyecekti.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Çünkü gerek yoktu. Zaten Söylemem gereken her şeyi önceki videoda söylemiştim. Fakat geldiğimiz noktada dün gece bir canlı yayına denk geldim. Yine malum kişinin açtığı bir canlı yayına.
Aa, o da cevap vermiş.
Şimdi canlı yayında iki yer var. Tamamını izlemedim. Önce onu söyleyeyim. İki yeri izledim ve anladım. Konuyu anladım ben. Şimdi öncelikle önceki videoyu izlemeyenler lütfen izlesinler. İzleyenler için video devam ediyor şu an. Şunu belirtmekte fayda var. Ben bugüne kadar YouTube'da o videoya ve o video benzerinde çok videoya kanalımda yer verdim. O tarz videolarımın hiçbirinde karşımdaki insana hakaret etmemeye, küfür etmemeye, bel altı vurmamaya, bunu özellikle tırnak içinde belirtiyorum, veya tehditvari bir söylemde bulunmamaya çok fazla dikkat ettim ki bunlar benim zaten mizacıma uygun şeyler değil. Çünkü ben bir insanla tartışırken de, eleştirirken de, tırnak içerisinde kavga ederken de sosyal medya üzerinden her zaman saygı ve ahlakımı korurum.
Aleykümselam.
Ben ailemden böyle gördüm. Ben çevremdeki insanlardan böyle gördüm. O yüzden şunu bastıra bastıra söylüyorum. Çekmiş olduğum video yüzünden içim çok fazla rahat. Çünkü bana karşı bir canlı yayın yapılmıştı ki o videonun içerisinde zaten var. Ben de gereken cevabı vermiştim.
Yok ya, PR değildir bence böyle bir şey.
Birine bir şey derseniz biri size karşılık verir. En azından vermelidir. Dünya böyle bir yer olmalıdır. Dünya hiç kimsenin birbirini ezmediği, biri bir şey dediğinde karşısındakinin cevap verebileceği bir yer olmalıdır. Adalet bunu gerektirir. Sadece ülkemizde değil, bütün dünyada düzen bu şekilde olmalıdır.
Aleykümselam Efe.
Ben de en doğal hakkım olan cevap hakkımı kullanarak bir cevap verdim. Bir canlı yayın açtı kendileri. Açtığı canlı yayını zaten YouTube'da bulabilirsiniz. Buraya tam halini vermeyeceğim. Çok uzun bir canlı yayın. Önce bir yerini vereceğim. Sonra bir yer daha vereceğim ve bunlar üzerinden bir konuşma yapacağım. İlk yeri gelin bir beraber izleyelim.
Kim nasıl istiyorsa gözünün önünde yanında post olarak Instagram'a post olarak atayım. Tam da yanında post atayım. Ondan sonra oturayım, elimi ayağımı çekeyim böyle, bakalım neler oluyor. Ama eğer değilse sonrasını görürüz.
Bu bir. Bunun hakkında şu an bir açıklama yapmıyorum. Birazdan yapacağım. Şimdi bir de ikinci yeri izleyelim.
Böyle gereksiz şeyler yani ne? Bu konular hakkında yorum yapacağım bir de. Oturup bu konular hakkında yorum yapacağım bir de. Cevabı farklı şekillerde verilir.
Evet. İstediğimiz noktaya geldik. Ben zaten bu noktaya geleceğimizi çok iyi biliyordum. Yani bana çalışmadığım yerden gelmedin, çalıştığım yerden geldin. Nasıl bir cevap alacağımı çok iyi biliyordum. Alacağım cevabı çok amatörce verdin. Neden? Açıklayayım sana. Şimdi sen beni açtığın canlı yayında net bir şekilde tehdit ediyorsun. Ya ıvırıp kıvırmaya gerek yok. Ki ben de sana şunu söylüyorum. Beni hiç kimse tehdit edemez. Ben bugüne kadar sosyal medyada çok kişiyle kavga ettim. Çok kişiyle tartıştım. Çok kişiyle karşılıklı videolar çekiştik. Çok kişinin fanları bastı benim yorumlarımı. Çok mücadeleler verdik biz bugüne kadar. Ama hiç böyle bir cevap almadım. Bu zaten senin ne kadar toy bir çocuk olduğunu gösteriyor. Sen sosyal medya fenomenisin. Sen mafya değilsin. Sen kabadayı da değilsin. Sana bir sosyal medya fenomeni benim bir önceki videom tarzında bir video çektiyse çıkarsın, çatır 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 cevap verirsin.
Bu arada ben de hani madem haklı olduğunu düşünüyor, verirdim yani cevabımı. Niye vermeyeyim ki yani? Bot demiş mesela. Ver abi cevabını.
musun? Veya vermek istemiyor musun? Susarsın. Susmak istemiyor musun? Videoyu gördüm, izledim, cevap vermek istemiyorum dersin. Geçersin. Ama sen cevap niteliğinde açtığın o canlı yayında çıkıp cevap farklı şekilde verilecek
Evet, cevap farklı şekilde verilecek demesi.
dersen ben sana o lafını da yediririm. Şimdi öncelikle şunu peşinden söylüyorum. Aramızdaki bu muhabbetten menajerlik şirketimin ve avukatlarımın an be an haberi var. Hatta az önce açmış olduğum canlı yayını indirip kendilerine mailledim. Çünkü ben bunu daha önce yaşadım. Çalıştığım yerden geldi bu. Yani ben senin seviyene inip sana istediğini vermeyeceğim. Çünkü ben sosyal medya fenomeniyim. Benim hitap ettiğim insanlar var ve ben kitleme doğru örnek
Tuğkan abi de diyorlar o sikine takmıyor en iyisi. Hayır. Tuğkan abi artık sikine takmıyor. Önceden cevabını verdi. Onun yayınlarda cevabını verdi. Ama bunu 1,5 yıl boyunca bunu cevaplamasına gerek yok. Bunun cevabını bir kere iki kere verdi. Zaten insan olan anlar.
olmalıyım. İnsanlar sorunlarını şiddetle değil konuşarak çözerler. Benim Allah'a şükür konuşamayacağım, cevap veremeyeceğim hiçbir şey yok. Ne kadar ileri gidebileceğimi de beni eskiden beri izleyen insanlar çok iyi biliyorlar. Hiçbir şeyden korkmam. Ama senin tarzında yaklaşan bir adama da ben yargı yoluyla cevap veririm. Dediğim gibi o canlı yayında söylediğin şeyler, o özellikle buraya da verdiğim iki şey burada unutmayacağım o laflarını. Ki şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Belki de siz izleyenler şu an bunu duyunca şok olacaksınız. Ben kendisinden çok özür diliyorum. Hata yapmışım, mantıklı davranmamışım. Ben bu arkadaşa az bile söylemişim. Bu yüzden çok özür diliyorum kendisinden. Yani işin özeti 2021'in Türkiye'sinde kimse kimseyi tehdit edemez. Hele de senin gibi bak çok amatör bir hareket. Açtığı canlı yayında ki onun nerede nerelere düşeceğini bile bile hiç kimse tehdit edemez. Yani şöyle bir gerçek var. Bunun farkında değil misin? Ben yarın bir trafik kazası geçirsem, Allah korusun, ölsem bu bile senden bilinecek bugün itibariyle.
Ya o kadar da değil ama. <laughs>
Yani yarın benim başıma kuş sıçsa, çatıdan taş düşse senden bilinecek. Öyle de olması lazım çünkü sen söylüyorsun bunu canlı yayınında. Cevap farklı şekilde verilecek. Bak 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 laflara bak. Nasıl verilecekmiş bir onu da anlatsaydın keşke devamında. Ben bu ezber lafları çok iyi biliyorum.
Evet, nasıl verecekmiş?
Bu lafları çok iyi biliyorum. Bu lafları kullanacağını da çok iyi biliyordum ben senin.
Hiçbir şey olmaz bu arada. Gerçi sorgulanabilir.
Çünkü ben seni az çok
Bu videodan sonra sorgulanır mesela.
fark ettim. Az çok tanıdım, az çok gördüm. Az çok nasıl takıldığını gördüm. Ben bu ezber lafları çok iyi bilirim. Ha ama bak şunu tekrardan söylüyorum. Evet avukatlara falan atıyoruz ama bunu korktuğum için yapmıyorum. Sen bu dilden anlamalısın ve seni izleyen insanlar da senin cevap veremediğini, cevap olarak cevabı farklı şekillerde vereceğim dediğini görsünler. Hani sen herkese laf yetiştirirdin? Bir konu daha var. Bir konu daha var. Ona da gelmezsem çok üzülürüm kendi adıma. Diyorsun ki açtığın canlı yayında benim düşmanlarım olması çok iyi. Düşmanlarım olmayınca ben hiçbir şey yapamıyorum. Bakın bundan sonra ne yapacağım falan. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Sen benim düşmanım bile olamazsın.
Bu arada harbiden düşmanlık ne ya?
Çünkü biz seninle aynı seviyede değiliz.
Ha, sevmezsin, hoşuna gitmez de düşman olmak çok büyük bir şey değil mi ya?
Aynı skalada değiliz. Ve skalamızı, seviyemizi belirleyen şey izlenmeler, like'lar, aboneler, takipçiler değil. Skala çok farklı belirleniyor. Sen cahil bir adamsın, ben değilim. Ben iki lafı bir araya getirebiliyorum. Konuşabiliyorum.
Ama sen konuşamıyorsun. Konuşamadığın için tehdit ediyorsun. O yüzden benim bugüne kadar sorun yaşadığım çok insan oldu. O mesela canlı yayında söylüyorsun. Ne söylediğini çok iyi biliyorum ben senin. Diyorsun ki kibarca. Benden önce Reynmen'le kavga etmişti ama benimle alakalı videosunda Reynmen'i savundu diyorsun. Savunurum. Kim haklıysa onu savunurum. Doğru olan da budur.
Mantıklı yani. Doğruysa, adam haklıysa savunursun.
Sırf Reynmen'le aram kötü diye, Reynmen beni sevmiyor, ben Reynmen'i sevmiyorum diye, ki sevmiyorum onu da söylüyorum buradan. Ben haklı olduğu bir konuda sırf sevmiyorum diye Reynmen'e haksız dersem ben gece rahat uyuyamam.
Doğru.
Reynmen bundan sonraki 1000 tane mevzuda haklı olsun, ben yine onu sevmeyeceğim ama yine bu çocuk haklı diyeceğim. Bu son söylediğimi peşinen bir hepiniz ezberleyin. Bu önemli bir laf çünkü. Belli ki bu konu senin içine çok dert etmiş. Onun da cevabını almış oldun. Şimdi bir konu daha var. Şunu diyorsun. YouTube'da 350 bin takipçim var diyorsun. Hiç video atmadım.
Aleykümselam Tartaros.
Ya bir tane video atsam zaten onun videosundan çok izlenecek diyorsun.
Hoş geldin.
Evet. Doğru. Hatta ileri götürüyorum bak bu dediğini. 10 tane video attığında muhtemelen abone sayısı olarak beni geçmiş olacaksın.
Abi sen istersen bu arada şu kolay yani. Sen istersen 10.000 izlen, istersen 1 milyon izlen. Bu senin o adamdan üstün bir insan, üstün bir kişi olduğunun falan bir şey değil ki yani. Sadece fazla izlenen bir insansın. Botla falan alakası yok oğlum yani. Fazla izlenen bir insansın yani.
Ama seninle benim aramızdaki fark bu işte. Ben insanlara abone gözüyle, sayı gözüyle bakmıyorum. Ben hitap ettiğim insanların kaliteli insanlar olmasını istiyorum. Benim gerçek kemik kitlem, beni gerçekten eskiden beri izleyen insanlar seninle sorun yaşadım diye senin yorumlarına gelip üzülerek ve özür dileyerek söylüyorum. Engelli emojisi atmıyorlar. Benim kitlem bir insana engelli demenin hakaret veya küfür olmadığının çok farkında. Ama gel benim Instagram'da son postumun altına bir bak. Senin fanlarının attığı engelli emojileriyle dolu. Beyin emojileriyle dolu. Böyle bir kitleye hitap ediyorsun. Ve
Bu arada bence yani Burak Güngör'ün de fan ya bu genelde zaten çoluk çocuk yani. Bu sosyal medyada çok fazla küçük yaşta kardeşimiz var. Çok fazla küçük yaşlı insanlar olduğu için yani Burak Güngör'ün de kitlesinde insanlar bunu yapıyordur. Cellat'tan da bunu yapan vardır. Ha, belki Cellat 36'nın kitlesinde bunu daha fazla yapan vardır ama Burak Güngör'de de bunu yapan var. Belki gidip bu videodan sonra Cellat'a gidip özelden senin ananı avradını falan söven vardır oğlum yani. Bunu yapıyor herkes yani.
ben ölsem 100 milyon olacaksın ama kitlem bu olacak deseler böyle bir kitleye hitap etmek istemem. İşte senle benim aramdaki fark bu.
Buradaki olay ne biliyor musun? Bir topluluktaki ne kadar kalabalık bu kitleyi temsil ediyor. Şimdi bir kitle vardır %80'i böyledir. Bir kitle vardır %15'i falan böyledir. Anladın mı?
Sayılar çok önemli değil. Biz onları geçeli 3 sene falan oluyor. Sen sayılarla yaşamaya devam et. Bu dediğim noktaya geldiğinde ne kadar haklı olduğumu zaten anlayacaksın. Ki tam da bu konuyla alakalı ben story'de attım Instagram'a. Senin izleyicilerine hitaben. Dedim ki işte bu yüzden size kızıyorum. Çünkü bu çocukları nefretle yönetiyorsunuz. Bu çocukları saldırganlık üzerine yönetiyorsunuz. Bu
Yo %0. Yo oğlum biz de yayınlarda yaşayıp görmüyor muyuz? Adam kendi fikrini belirtiyor. E bizim buradan 4-5 tane küçük yaşlı mıdır nedir bilmiyorum. 4-5 tane adam diyor eşek sen ne diyorsun kapa çeneni falan. E ben ne diyorum oğlum ne yapıyorsunuz?
Bu herkesin bu ortamda olan bir şey abi. Bunu dizginlemek de bizim elimizde. He ben ne yapıyorum size? Ne yapıyorsunuz oğlum? Adam kendi fikrini söylüyor. Saçma sapan şeyler söylemeyin diyoruz. Bu kadar basit. Burada olay bizlerde bitiyor yani. Ne kadar müdahale ediyorsak buna.
Çocuklara bunların güzel şeyler olduğunu hissettiriyorsunuz. 10, 11, 12 yaşında çocuklar gelip bana, anneme, babama, sülaleme küfür ettiklerinde benim canım acımıyor. Acıyor ama şundan dolayı acıyor. Bu çocuklar bunun iyi bir şey olduğunu zannediyorlar.
O çocuklara acıyor. Evet.
Bu iyi bir şey değil. Gerçekten değil. Ki şunu da peşinden söylüyorum. Ben küçük yaşta çocuklara hitap ettiği için dalga geçmiyorum. Çok güzel bir şey bu. Çocukları güldürebilen insan dünyaya iyilik yapan insandır.
Ya mesela Instagram'da geçen bir arkadaş beni paylaşmış. Altına da çocuk yazmış. Bu adamın vasfı ne? Ondan sonra engelli emojisi koymuş, tamam mı? Şimdi kardeşim bir videodan bir insanın vasfını nereden çıkarıyorsun? Sadece gülüyorum videoda, daha hiçbir şey yapmıyorum. Ondan sonra bir insanın vasfını oradan çıkarıyor. Sana engelli diyor. Ondan sonra üzerine bir de altta savunması taşıyor. Ben eleştiri yapıyorum. Vay amına koyayım. <laughs> Eleştiriye bak kardeşim ya. Allah Allah. Şimdi mesela ben kötü niyetli bir adam olsam atarım bunu story'e. Derim ki <laughs> şuna bakın. Ne oluyor doğal olarak? Ben sizi oraya yönlendiriyorum değil mi? Siz oraya gideceksiniz. O çocuğa yapıştıracaksınız. Ona özelden hakaretler, işte çocuğa şeyler. Ne gerek var? Ben altına cevabımı verdim. Bu kadar. Bir daha da bakmadım etmedim. Ama nasıl bir ekip var, her şeye böyle şey diyor. Bu adam tam bir geri zekalı. Altına şey yazıyor sonra. Ben eleştirdim. Allah Allah. Orada şey yazabilirsin. Ya ne kadar saçma. Ya şunu yazabilirsin mesela. Şuna okeyim. Hiçbir şey de demem. Görüyorum da öyle yorumlar. Ya bu adam bana komik gelmiyor. Neyine gülüyorsunuz? Anlamıyorum. Hadi bunu dedin. Okeyim. Bunu sorgulayabilirsin. Bir şey de demiyorum. Ama gelip hakaret edip saçma sapan bir de bilmediği olaylar hakkında konuşup ondan sonra bir de altına eleştiriyorum.
10, 11, 12, 13 yaşında çocuklara hitap ederken çocukları bu şekilde yönlendirirseniz, bunları öğretirseniz, bunları yaptırırsanız veya bunları kendi kendilerine yaptıklarında yapmayın demezseniz siz bu çocukların gelecekleriyle oynamış olursunuz.
Evet. Evet.
Nefretle büyüyen bir toplum yaratıyoruz. Hiç kimse farkında değil. Kanıtını istiyorsanız da Allah aşkına gelin Instagram'da son postumun, ikinci postumun, üçüncü postumun yorumlarına bir bakın. Yeteri kadar tatmin olmazsanız DM kutumdan size DM'leri açayım, story'e atayım. Benim burada savaşım çok başka. Benim burada savaşım X'miş, Y'miş değil. Bu adam gider başka adam gelir. Ben bu zihniyete
Abi geçen gün Instagram'da bir hesabı şikayet edecektim. Şikayet özelliklerinin 13 yaşından küçük olduğunu düşünüyorum diye bir seçenek eklenmiş. Bunun her platforma gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
karşıyım. Bu hatalar zamanında YouTube'da da yapıldı ama bu kadar nefret dolu, sert bir şekilde yapılmadı.
Nasıl kanıtlayacaklar ki?
Yani YouTube gerçekten çok güzel bir yermiş.
Yok oğlum, ben Biz de insanız. Benim de hatalarım olabilir, saçma şeylerim olabilir. Ben eleştiriye açık bir insanım oğlum. Beni eleştirebilir adam. Ya burada şu dediği yanlış. Neden böyle diyor? Çok yanlış bir bakış açısı de. Okey eyvallah, ben oturup da sen nasıl bunu sorgularsın demem ki. Sen eleştirebilirsin beni abi. Bunda ben açığım. Beni her eleştirebilirsin yani. Hakaret edemezsin ama bu kadar da basit yani. Bir de hakaret edip bunun üzerine eleştiriyorum.
Yani biz onca YouTuber'la tartıştık ya.
Aleykümselam Musti.
Onca YouTuber'la, sadece ben değil. YouTuber'lar aralarında zaten devamlı tartıştılar yıllardır. Ama ben böyle bir şey görmedim. Ben yani hiçbir YouTuber'ın fanının gidip diğer YouTuber'ın yorumlarına engelli emojisi attığında bunun karşı tarafa hakaret, küfür gibi bir şey olduğunu zanneden bir kitlemiz hiç olmadı bizim. Allah'a şükür olmamış yani. Ki olsaydı da biz
Bu yeni çıktı zaten. Son bir yılda falan çıktı bu engelli emojisi falan.
o kitleyi doğru yola getirirdik ama sizin getirmekten yana hiçbir çabanız yok. Evet, canlı yayınla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi avukatlar da zaten açtığı canlı yayının dosyası şu an var. Menajerlik şirketimde de var. Elinden geleni ardına koyma. Ne yapabiliyorsan yap. Ben buradayım. Evim belli, yurdum belli, her yerim belli. Ha, hareket yapacak adam da yaptırmaz, yapar.
Ha, tabii eleştiri zaten olay o. Benim takıldığım nokta o. Sen eleştiri yapacaksan düzgün bir eleştiri yapacaksın. Anladın mı? Bilmediğin veya kanıt sunamadığın şeyler üzerinden iftira atmak saçma yani.
Ama bunu da canlı yayında şovunu yapmaz. Neyse, finalde bu zaten çok komik ve acınası bir durum. Bilmiyorum bakalım. Dayak mı yiyeceğiz? Öldürüleceğiz mi? Ne olacak? Bakalım. Çünkü farklı yollarla cevap verilecekmiş.
Hiçbir şey olmaz ya.
Çok tedirginim. Acayip. Uyku uyuyamayacağım ya bu gece. Uyku uyuyamayacağım bu gece. Evet, şimdi bir konu daha var. Ona da bir cevap vermek istiyorum. Bu konuyla alakalı bazı yayıncılar videolarımı izlediler. Yine aynı şekilde bazı TikToker'lar cevap verdiler. Kimileri beni eleştirdi, kimileri onu eleştirdi. Çok normal, eleştirebilirler. Konuşarak herkes derdini anlatabilir. Şimdi bu eleştirenlerden iki tanesine cevap vereceğim.
Bu kadar basit.
Bir tanesi Mehmet diye bir arkadaşımız. Birebir de hiç görmüşlüğüm yok. Bir iki videosuna denk geldim sosyal medyada. TikTok'ta bir içerik üreticisi kendisi. Olay hakkında konuşmuş canlı yayınında bir 5-6 dakika veya 10 dakika. Fakat dediklerinden ben bir şey anlamadığım için şu an bir cevap veremeyeceğim. Yani iki kelimeyi bir araya getiremediği için kurduğu cümlelerde ne dediğini anlamadım kardeşim. Eğer iki cümleyi bir araya getirmeyi başarabilir ve konu hakkında bir yorum yaparsan cevap verebilirim. Şu an biliyorum hevesin kursağında kaldı ama yapacak bir şeyim yok. Gerçekten ne demek istediğini anlamadım. Yani zaten ben bir kişiyle orada polemikteyim.
Herhalde kötü bir şeyler demiş. Bize cevap vermedi. Bana cevap verebilir abi. Ben doğru eleştirdiğimi düşünüyorum. İki tarafa da doğru konuştuğumu düşünüyorum yani.
Kendisi bana cevap verebilir. Senin araya girmene gerek yok. Ha, arkadaşındır, girebilirsin, bir şeyler diyebilirsin. Diyeceksen de biraz çalış. Çok garip bir cevap vermişsin. Gerçekten ne dediğini anlamadım. Mehmet'le alakalı kısım bu şekilde. Bir de Geoman bir cevap vermiş. Şimdi Geoman'le ben takipleşiyordum. Verdiği cevaptan sonra takipten çıktım. Nedenini söyleyeyim. Bu beni eleştirdiği için değil. Beni herkes eleştirebilir ki takip ettiklerim arasında beni eleştiren çok insan var. Takipten çıkma sebebim şu. Geoman konuyla alakalı yaptığı yorumda diyor ki bence çok boş bir video. Dedikodu videosu olmuş. Ben böyle bir video çekmezdim diyor. Geoman şimdi bak ben bunları söylemekten gerçekten keyif alan bir adam değilim ama Instagram DM kutunda benimle olan DM'lerine gir. Magazin videona konuk olmak istiyorum. Çok bomba anlatacağım şeyler var falan diye bana mesaj atmıştın. Ben de sana tamam kardeşim çekelim demiştim. <laughs> Yani garipsiniz, gerçekten garipsiniz. Yani o zaman ben seni konuk alsaydım magazin iyiydi, Burak Güngör iyiydi.
Aşağıdan kusmuk sesi geldi şu anda ya.
Biri kusuyor herhalde. Allah belanızı vermesin.
seni konuk almadım veya ilgili videoda değişim videolarıyla dalga geçtim diye mi bu bir boş içerik oldu? Yani seviyorum aslında seni ama yani gerçekten garip bir
Halıya malıya kusmamıştır inşallah ya.
açıklama yapmışsın. İşin özeti amacın neydi bilmiyorum. Hani değişim videolarına laf söyledim diye mi gücüne gitti? TikTok'u mu savunmak istedin kendi çapında ki TikTok'a herhangi bir lafım yok. TikTok'ta dediğim gibi çok sevdiğim insanlar da var. Bence güzel bir
Yok lan diğer abi kusmaz. Diğer abi var ya. Adamı yer.
platform olmaya başladı.
<laughs>
Yani neye kızdın anlamadım ama tutarsız bir cevap vermişsin. Çünkü dediğim gibi gir benimle olan DM'lerine bak. Evet, bu konuda bu şekildeydi. Dediğim gibi çok yayıncı izlemiş videoyu, çok kişi tepki vermiş. Mantık çerçevesi içerisinde eleştirenlere de övenlere de herkese çok teşekkür ederim. Bu arada konuyu kapatmadan önce söylemek istediğim bir şey daha var.
Biz teşekkür ederiz.
Ben tek hareket ederim ki zaten gördüğünüz tabloda onların hepsi ben tek. O yüzden benim yanımda veya arkamda birilerine ihtiyacım yok. Ben tek başımayım. Tek başıma konuşuyorum. Derdimi tek başıma anlatıyorum. Evet, video kısaca bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
Burak Güngör haklı yani. <laughs> Ne diyeyim oğlum ya, karşı taraftan savunma bile yok ki, onun hakkında ne konuşayım. Adam haklı yani şu anda. Benim baktığım zaman terazide daha ağır basıyor yani. <laughs> Diğer taraftan hiçbir şey duymadık zaten. Farklı şekilde verilecek dedi cevap. Geçmiş adam.